Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MomaBall oynuyoruz. Ee, F C Mobile'de Muslera'ya çok güzel atmıştım ee, Real Madrid B G S maçında. Ee, yani buraya koyarım artık. Koydum bile. İzlemişsinizdir. Devam ediyorum. Çok güzel bir gol. Evet arkadaşlar, şimdi ben oyuna diyelim. Bir tur atacağım sizinle. Çok kısa video olabilir. Yani ben çok sinirleniyorum. Bana pas atmayanlara tabii ki de. Ya da benle birlikte topa koşanlara ya da beni olanlara falan filan işte. Çok da iyi oynadığım söylenemez ama bir maçta üç golüm var tabii ki de, o da iki bin, iki bin tane var galiba. iki bin tane derken yani. Pas atmayanlara sinirleniyorum. Pas at yine de ben geçtim onu kardeşim. Diyorum, hemen devam ediyorum. Şimdi hemen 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 zamanımız var. Allah cezanızı, gol yiyeceğiz ya, yemin ediyorum arkadaşlar gol yiyeceğiz. Yıkın arkadaşlar, yıkın. Ha bu benmişim, pardon arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen? Oğlum kime atar yapıyor? Kim Al bakayım. Direkt adamın üstüne at. Benim hepsi. Zaten o. Efendim. Muslera kurtardı. Gol yedik. Gol yedik ya. Gol yedik. Ağlayan bir sen ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimse. Hmm, bir kere dinledim, anında ezberlemişim no. Gel gözüme. Kanenco. Kaneco. Ha, Kaneco'muş. Pas, pas ver, pas ver arkadaşım. Maviler de bağlı bana. Ha, aferin, böyle olacaksın. Ama o adam çok ayıp oldu ya. Pas ver dedik de adamı kaptırdık yemin ediyorum. Şu siz buraya yazacaklar.
Uf, ne güzel oynuyorum. Kaymak gibiyim ya. Hadi. Ale. Ale. Kaymak gibi oynuyorum. Hmm. Aa, ne oldu, bir şey yaptım ya. İşte basmayın. Allah belanı geri zekalı arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunu da bu. Şuna biri geri zekalı. Ee, ne oldu? Ee, lan biz kaldık. Bunlar oyundan çıktı, biz kaldık. Lan. Allah böyle. Arkadaşlar ben zar zor da olsa şaka yaptım bu arada. Çok kolay oldu. Direkt çıkamazsın. <laughs> İyi ki de kapatmışım bu arada videoyu. Oğlum. Lan kasılma yöntemi buldum. Arkadaşlar oyunu bu arada birinci bitirebilirim ha. Yani Dünya Ligi'nde. Arkadaşlar kasılma yöntemi buldum. Ya arkadaşlar siz de burada eksik kalmayın bari. Ben bunları yapıp geleyim. Siz de o sırada başka bir videoları izleyin. Yani başka bir videoları izleyin derken bunun içine video ekleyeceğim. Tamam, siz onu izleyin. Ee, verdim ekranı. Nefis bir gol. Arkadaşlar. Nefis bir gol. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldiniz mi? Arkadaşlar geldiniz mi? Geldiniz mi? Geldiniz mi arkadaşlar? Geldiniz mi? Gelmişsinizdir umarım. Arkadaşlar ben bayağı bir kasıldım ya. Bayağı bir kasıldım ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Bug'a girdim.
Ekrana dokunduğum an böyle oluyor. Ee, bir tane daha izleyin isterseniz. Ee, izletiyorum. Arkadaşlar geldiniz mi? Geldiniz mi? Geldiniz mi? Arkadaşlar gelmişsinizdir umarım. Geldiniz mi? Kendi Geldiniz mi arkadaşlar? Umarım gelmişsinizdir. Bu arada ben yedi yüz dörde geçtim. Gelmişsinizdir zaten umarım. Arkadaşlar yani çok kasıldım abi. Ya abi niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar biz kasılmaya devam edelim. Allah. Arkadaşlar ben bunu bir sekiz yüz dokuz yüz yapıp geleyim arkadaşlar. Sizi hiç yormam. O arkadaşlar yani bin oldum. Hala yani Allah Allah. Acaba geri mi aldık? Neyse arkadaşlar. Aradan çok saat kişi yani aradan çok saniye geçti. Sadece saniye vardı. Ama aradan çok yıllar da geçti. Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Düştüm bu hale. Yani nefesim gitti. Söylerken aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Düştüm bu hale. Eller hevesime düşkün. Öyle öyle işte. Devamında siz söylerseniz biliyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar bu kadardı. O zaman gör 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 görüşürüz.